Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla birlikteyiz. Bugün ikinci duyurumuz oldu bu arada. Ee, kanal ismini Hard Gaming yapacağım demiştim. Kanal ismini Hard Gaming yapmayacağım. Daha değişik şeyler yapacağım. Çünkü özenti dersiniz neden diye. Ee, yani kimisi mesela diyecek ki e, Hard Gaming var şu anda on üç abone ve kırk abone falan var. Şimdi ben yaparsam onların da emeğine haksızlık olur. Ee, işte ben de bir şey buldum. Ee, Team Game miydi Ulaş?
Ha, Team Gaming.
Ta- Team Gaming herhalde takım oyunu diye bir kanal ismi buldum ama e, bunu siz yorumlarda yazarsınız kanal ismi ne olsun diye. Yani siz düşünün bulun. İngilizce olsun ama Türkçe olmasın. E, bu arada arkadaşlarımızın bazıları e, benim yabancı aboneleri bot demiş. Onlar bot değil çünkü e, ben YouTube'da e, YouTube'da diyorum Minecraft'ta e, bu server e, Holland Craft'taydım ama şimdi şey vermeyeyim. E, adamın ismi Thiago Fast mıydı neydi öyle bir şeydi. Bana takım team dedi. E, ben ona team dedim, o da C dedi. Evet dedi. E, ben dedim ki Skype dedim. E, o da e, soru işareti koydu. Dedim İngilizce hemen Google Translate'e girdim. Skype'ım var mı? Baktım hemen. İşte dedim ona, o da dedi e, yes dedi. Ekledim işte. Skype ismi de oymuş zaten. Thiago Thiago hatırlamıyorum şimdi, sildim adımı. Girdim işte, dedim ki benim kanalım var. Şöyle böyle, senin var mı? Dedi altı yüz elli dört e, aboneli bir kanalım var dedi. E, ben de tabii çeviriden bakıyorum, öyle şey değil. Çeviriden baktığım için adam da dedi ki ben, ben dedim ki bana abone olur musun dedim. Çok kötü durumdayım dedim. Eee okey dedi. E, nerelisin dedim. Dedi ki e, Arjantinliyim dedi. Arjantin'de yaşıyorum dedi. Ben de Türkiye dedi. Türkiye dedim. E, okey dedi. Abone oldu işte. Sonra e, hiç konuşmadık. Sonra çağrı arkadaşlarını falan aldı. Hiç konuşmadım ama ben chatleşiyordum sadece. Onlara da aynı şey dedim. Arka, o da arkadaşlarına demiş. Onlar da olmuş. Yani anlayacağınız bot değil. Hatta gösteririm bak. O Thiago denen adam şu. Bunu ben tanımıyorum. Bu Türk çünkü belli, bana mesaj attı. Ee, şöyle. Bu arkadaşı bir de şu. Ha, çocuk buydu. Thiago Silva. yedi videoda altı yüz elli yedi abone. Ee, Arjantinliymiş falan. Bu da arkadaş onun. Bu da.
Başka? Yok arkadaş. Diğerleri Türk yani gördüğünüz. Gladmas. Bu Türk. Ben bunu biliyorum. Bu Türk. Ee, bu da onun arkadaşı aynen. Bu da onun arkadaşı. Onların bir tane Türk arkadaşı var. O nerede? Hemen bakacağım. Hah bu. Bu mu acaba? Bilmiyorum. Şu bu. Bu. Bu değil. Bir de şu. Arkadaş bunlar. Bu Türk. Anlayacağınız onlar işte arkadaş. Bu da yabancı. Bu da onlardan. Bu Türk. Bu ikisi Türk. Ben biliyorum çünkü bunları. İşte onlar bana yazdı. Ee, Thiago Silva altı kişilik, yaklaşık altı kişilik bir çağrı açtılar. Dördünde falan şey YouTube yoktu. Anlayacağınız öyle bot mod değil. Bot demişler de bot değil. Ben, ben bir kere bilgisayarı gösteririm istiyorsanız. Ben hile kullanmıyorum ya. Minecraft'ta bile hile kullanmıyorum. Ulaş da biliyorum değil mi Ulaş?
Herhalde. Ama indirdin.
İndirdim ama onu hiç videoda falan kullanmadım. Şu an silinik yani göstereyim.
Adam habire kullanıcı değiştirdiğinden şey indirdikleri her şey de gidiyor ha.
Ee, neyse arkadaşlar. Dediğim gibi siz belirleyeceksiniz kanalınız ne olsun. Ee, eğer çok yoğun istek gelirse Hard Gaming olsun diye, özenti olmazsın dersiniz, derseniz Hard Gaming olsun. Yani benim diyeceğim bir şey yok. Özenti demezseniz yaparım. Şu anda Hard Gaming yüksek zaten. Ee, okuldan iki arkadaş var.
Yalnız üçe iki. Yani belki sen canın istediğin için söylüyorsundur böyle. Nereden biliyorsun?
Hayır Mert. Ee, bak şimdi. Ben
Ama söyle ki yorum yazsın.
tamam.
Millet belki kanacak.
Ben Mert'le Boran'a söyleyeceğim, yorum yazsınlar. Onlar da Hard Gaming olsun diyor. Benim kanala gel geldi zaten Mert. İşte bugün bu kadar arkadaşlar diyeceklerim. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.